Değerli arkadaşlar, hepinize yeniden merhabalar. Sofra T V'ye hoş geldiniz. Kış aylarının vazgeçilmez lezzetlerinden olan karnabahar tarifiyle sizlerleyim. Oldukça pratik ve lezzetli olan tarifimize buyurun birlikte başlayalım. Orta boy bir karnabahar ben kullanıyorum arkadaşlar. Yaprak kısımlarını ayırdım. Sap kısmını dikey olarak kesmeye özen gösterelim. Hepsini bu şekilde doğradım. Üzerinde oluşan kahverengi lekeler varsa bıçak yardımıyla temizleyelim. Temizleme işlemini bitirdikten sonra karnabaharlarımı bu şekilde doğruyorum. Gerçekten bu şekilde doğradığınız zaman kızartması çok daha güzel oluyor. Tüm karnabaharlarımı bu şekilde doğradım. iki adet orta büyüklükte havucumu halka şeklinde doğruyorum. Ben hiçbir karnabahar tarifimde karnabaharı haşlamaya gerek duymuyorum. Gerçekten bu şekilde yaptığınız zaman karnabaharın lezzeti içinde kalıyor. Tabii ki siz dilerseniz dört beş dakika ön haşlama da yapabilirsiniz. Tüm havuçlarımı ben bu ebatta doğradım. Bir adet orta büyüklükte soğanımı jülyen şeklinde doğruyorum. Arkadaşlar, açıklama kısmına malzeme listesini ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da göz atabilirsiniz. Karnabaharlarımızı doğradıktan sonra bol suyla yıkamaya lütfen özen gösterelim. Soğanlarımızı da doğradıktan sonra şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Tavamın içerisine bir miktar sıvı yağını ilave ettim. Doğramış olduğum karnabaharlarımı tavama ilave ediyorum. Birazcık sıvı yağımız fazla olursa çok daha iyi olur. Güzel bir şekilde içerisinde kızarmış olacak. Tüm karnabaharlarımızı tavamıza ilave ettikten sonra kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye bırakalım. Bir miktar pişirdikten sonra şöyle çatal yardımıyla alt kısmını kontrol ediyorum. Kızaran karnabaharlarımızı çevirip diğer tarafında kızarmasını sağlayalım. Oldukça pratik ve lezzetli bir tariftir arkadaşlar. Eminim buna denerseniz favoriniz olacak. Günün herhangi bir saatinde hazırlayıp yanında bir çay gerçekten muhteşem oluyor. Dilerseniz yemeklerinizin yanına yancı olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle doğramış olduğum havuçlarımı da üzerine ilave ediyorum.
Her tarafına denk gelecek şekilde dağıtalım. Kapağını kapatıp kendi buharında kızarmasını sağlayalım. Ara ara kontrollü bir şekilde mutlaka karıştırmaya özen gösterelim ki sebzelerimiz dilediğimiz şekilde kızarsın. Kızaran sebzelerimizin üzerine bir miktar şöyle tuz ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuzunu ayarlayın lütfen. Jülyen şeklinde doğramış olduğum soğanlarımı üzerine gezdiriyorum. Kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Sebzelerim dilediğim şekilde kızarmaya başladı. Arkadaşlar, soğan ya da havuç sevmiyorsanız bu tarifi eklemek zorunda değilsiniz. Sade karnabaharla da aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. Şöyle yakın çekimle de göstermek istedim. Gerçekten muhteşem bir karnabahar kızartması oldu. Şöyle çatal yardımıyla kontrol ediyorum. Gerçekten lokum kıvamında pişmiş. Üzeri için iki adet yumurta, yumurtanın içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ilave edip güzel bir şekilde çırpalım. Arkadaşlar, normalde buna yumurta çok güzel yakışıyor. Siz dilerseniz dört adet yumurta kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım ne yazık ki yumurtayı sevmedikleri için iki adet ben yumurta kullandım. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde üzerine gezdirelim. iki üç dakika daha pişirmeye bırakıyorum. Damak zevkinize göre yumurtalarınızı pişirin lütfen. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Arkadaşlar, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yanına sarımsaklı yoğurt, üzerine pul biber ve nane gezdirdim. Ben bu şekilde servise hazırladım. Tabii ki siz dilediğiniz şekilde servise hazırlayabilirsiniz. Bunun yanına ketçap, mayonez de çok güzel yakışıyor.
Şöyle gerçekten lokum kıvamında muhteşem bir karnabahar tarifi oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalımın büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Farklı yemeklerde, farklı lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.